Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Bültenimize Nevşehir gündemiyle başlıyoruz. Nevşehir halkı endişeli. Nevşehir'de gelen iddialar tam tamına sekiz köyü ayaklandırdı. Konu yargıya taşınıyor.
Nevşehir'de gelen iddialar tam tamına sekiz köyü ayaklandırdı. Konu yargıya taşınıyor. Avanos, Gülşehir ve Hacı Bektaş'ı birbirine bağlayan çok sayıda ormanlık alanın yer aldığı Hırka Dağı'nda iddiaya göre Maden Teknik Arama Genel Müdürlüğü uranyum madeni aramak için ruhsat çıkartıp çalışmalara başladı. Bunu duyan köylüler ise sürekli Hırka Dağı'na çıkarak buraları kontrol ediyor. Hatta birçok vatandaş bu durumdan endişe duyduklarını dile getiriyor. İddia o ki bu çalışmalardan sekiz köy etkilenecek. Konu hakkında Cumhuriyet Halk Partisi eski İl Başkanı Tayfun Ceyhan da vekili avukat İsmail Hakkı Atal ile birlikte Maden ve Petrol İşleri Müdürlüğü'ne dilekçe yazıp aydınlatılmalarını istedi. Konu hakkında bizlere çok ama çok özel açıklamalarda bulunan avukat İsmail Hakkı Atal,
Yani şu anda ben de bir bilgi edinme başvurusu yaptım. Yani daha tam ben de biz de bilgi sahibi değiliz.
Hı hı.
Gittik alanda inceleme yaptık. Hırka Dağı üzerinde sondaj yapmışlar. Orada işte hatta hay, şeyle, çobanlarla konuştuk. Hayvanların ayakları şeyin içerisine giriyormuş, işte o çukurların içerisine. Koyunların bacakları kırılıyor dedi. Kesmek zorunda kalıyorum dedi. Ve şeyin de hemen orada yani o Hırka Dağı'ndaki ardıç ağacına da e, içine de alacak şekilde bir şey vermişler.
Hı.
Yani Hırka Dağı'nın üzerinde. E, duyumlar da Akkuyu Nükleer Santrali'ne uranyum madeni sağlamak üzere uranyum madeni ruhsatı verildiği şeklinde.
Evet.
İşte bir bilgi edinme başvurusu yaptık Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne. Şu anda şey bekliyoruz, sonuç bekliyoruz.
Kaç köyü etkiliyor peki bu çalışma?
Hiç bilmiyoruz ki. Yani ruhsat sahasının neresi olduğunu falan filan, yani Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü yayınlamıyor da.
Hı hı.
Yani şimdi bilgi edinme başvurusuyla işte öğrenmeye çalışıyoruz şu anda.
Peki bu <clears throat> çalışmaların ne tür zararları var insanlara?
Vallahi o kadar çok zararı var ki yani ben şimdi bunu açıklayabilecek zamanım yok. Çünkü dilekçe yetiştirmeye çalışıyorum. Yani e, hani nasıl söyleyeyim, bir saat konuşmam lazım yani bunu anlatmak için size.
Hı hı. Anladım. En büyük zararı hangisi peki? Sadece onu söyleseniz yeterli.
Yani ilk başa ilk başta şeyler var. Ee, şimdi bu yapılan sondajlar e, yeraltı su yataklarını değiştiriyor. Yeraltı su akiferlerini değiştiriyor. Ondan sonra doğal dengeyi, yapıyı bozuyor. Yani o on binlerce yılda oluşmuş olan bir doğal yapı var orada.
Evet.
Şimdi oradan yüzlerce metre aşağıya sondaj girdiği zaman ne oluyor? Adamın mesela binlerce yıldır, yani bin yıldır Anadolu'ya geldiğinden bu yana hayvanın suladığı pınar birden kesiliyor. Çünkü orayı deldiği anda başka bir yere akıyor o.
Ondan sonra ikinci aşamada üstünden bütün e, şeyleri, kayalık alanları sıyırıyorlar, toprağı sıyırıyorlar. E, etraf toz toprak oluyor. Ondan sonra şeyde yani etrafta tarım ve hayvancılık imkansız hale geliyor. Nefes almak imkansız hale geliyor ikinci aşamada. Ondan sonra üçüncü aşamada da bölgenin su rejimi değişiyor, yağış rejimi değişiyor, yağmur yağmıyor vesaire. Bütün her şeyi, bütün ekosistemi, yani Allah'ın bütün yaratışını değiştiren, bozan bir eylem yani.
Rasim Arı'dan sert tepkiler geldi. Şehrin ayağa kalkmasından rahatsız olanları rahatsız edeceğim dedi. Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, şehir için her zaman çalışacağını belirterek şehrin ayağa kalkmasından rahatsız olanları rahatsız edeceğim dedi. Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, bu şehrin için kanımızın son damlasına kadar çalışarak her türlü hizmeti gerçekleştireceğiz. Fitne Üretim Merkezi'nin mutlu olmayacağı şeyler yapacağız dedi. Belediye Başkanı Rasim Arı hafta sonu gece saatlerinde Muhtarlık İşleri Müdürlüğü, İtfaiye Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü ve Zabıta Müdürlüğü ekiplerinin Atatürk Bulvarı, Milli İrade Caddesi ve Diriliş Bulvarı'ndaki çalışma alanlarında incelemelerde bulundu. Hükümet Konağı karşısında gerçekleştirilen yaya çizgisi yenileme çalışmalarını bir süre izleyerek çalışmalar hakkında bilgiler alan Başkan Arı, daha sonra Temizlik İşleri Müdürlüğü ve İtfaiye Müdürlüğü'nün yol süpürme ve sulama araçlarını kullanarak ekiplerin çalışmalarına katıldı. Başkan Arı burada yaptığı açıklamada, bu şehrin makus tarihini değiştireceğiz. Bu şehirde kimliğinden, kişiliğinden, eğitiminden, ekonomik durumundan, memleketinden dolayı ötekileştirilmiş herkesi öyle bir bağrımıza bastık ve basmaya devam edeceğiz ki bu birliktelik, bu beraberlik fitne üretim merkezini rahatsız ediyor. Şehrin ayağa kalkması onları rahatsız ediyor. Onları rahatsız etmeye de devam edeceğiz. Diğer kardeşlerimizi de mahcup etmemek, onların verdikleri oyun helal olması için çok çalışacağız. Oy vermeyenlere de ya ben bu adama oy vermedim ama gerçekten çalışıyor, gerçekten değişmemiş, bu bizden biri olduğunu bir kez daha ortaya koydu dedirterek ön yargılarını ortadan kaldıracağız. Ama o fitne üretim merkeziyle dün de, bugün de, yarın da barışmayacağım. Sizin tezgahınıza gelmeyeceğim. Sizinle ortak bir noktada buluşmayacağım. Çünkü sizin ortak noktanız sadece menfaatiniz. Bireysel menfaati olan kimseyle ortak bir noktada buluşmayacağım. Ama şehrin menfaatini, sadece şehrin iyiliğini düşünen adamlara da omuz omuza yürümeye, sevgiyle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz diye konuştu.
Nevşehir'in Gülşehir ilçesindeki toplu taşımaya gelen ulaşım zammı dudak uçuklattı. otuz beş T L olan ulaşım bedeli elli T L'ye çıkarıldı. Birden on beş T L'lik fark ne kadar normal? Halk bu durumda ne yapacak? Bizler de yanıt bekliyoruz. Zamların ardı arkası kesilmiyor. Bir zam da Gülşehir Nevşehir arası yolcu taşıma ücretlerine geldi. Daha önce otuz beş T L'den yolcu taşımacılığı yapan firmalar bugün itibariyle bu ücretler elli T L'ye yükseltti. Vatandaşlar ücretlerin on beş T L birden yüksek olmasından dert yanarken firma yetkilileri ise maliyetleri kurtarabilmek için bu zammın şart olduğuna değindi. Bu ani artış ilçede yaşayan birçok kişinin bütçesini zorladı. Vatandaşlar özellikle ekonomik zorlukların arttığı bu dönemde böyle bir zammın yapılmasını eleştiriyor. Birçok Gülşehirli artan yaşam maliyetleriyle mücadele ederken toplu taşıma ücretlerindeki bu artışın yüklerini daha da ağırlaştırdığını ifade etti. Tam ücretin elliye yükseldiği bu tarifelerde öğrenci ise on beş T L'den yirmi T L'ye yükseltildi. Zamlar üst üste geliyor ama halk üstesinden gelemiyor. Bu kez de ekmeğe zam söz konusu. Nedir ya, hiç olmazsa kuru ekmek yeriz dediğimiz tabir sanırım artık geçmişte kalacak.
Ekmek olunca iş değişti. Ekmek çıktı!
Ne yazık ki zamdan gözümüzü açamıyoruz. Bir zam da ekmeğe gelmesi bekleniyor. Son iki yıldır ülkemizde ekonomik sorunlardan dolayı zam furyası başlatıldı. Özellikle günlük ihtiyaç maddeleri, gıda, akaryakıt, otomotiv gibi çok sayıda sektörde iki yıldır afaki zamlar yansıtıldı. Nevşehir'de şu günlerde gözler fırıncılar odasına çevrildi. Ekmek fiyatlarına zam yapılması bekleniyor. Hatta Nevşehir'deki fırınlarda bu zamlar konuşulmaya başladı bile. İddiaya göre fırıncılar oda yetkilileriyle bir araya gelerek zam taleplerini iletti. İletilen talep neticesinde ise il genelinde yedi buçuk T L'den satışa çıkarılan ekmeğin fiyatının bir T L'lik zam yansıtılarak sekiz buçuk T L'ye yükseltilmesi kararı alındığı öne sürüldü. Peki bu duruma vatandaşlar ne diyor? Vatandaş artık zam haberi almaktan bıktık usandık diyen Nevşehirliler, geçmişte ekmek kuyrukları, yağ kuyrukları olurdu. Hatta Kemal Sunal bu zamları ve kuyrukları filmlerine konu almıştı. Bazı siyasiler de bundan beş yıl öncesinde hep bunlardan örnek verirdi. Aynı duruma düştük. Zamsız günümüz yok. Zam gelmese zil çalıp oynayacağız şeklinde konuştular.
Nevşehir'le ilgili çarpıcı iddia. Acaba eşsiz güzellikte olan Kapadokya define yatağı mı? Peri bacaları, tarihi yapılar, yeraltı şehirleri, anıtlar, tümülüsler, kiliseler, gizemli mağaralar.
Arkeologların göz bebeği konumundaki Nevşehir ile ilgili iştah kabartan iddialar var. Bu iddialar ise sosyal medyada bir kullanıcı hesabı dillendiriyor. Alan Tarama isimli bu kullanıcı iddiaya göre kendisine gönderilen konum ile yeraltı taraması yapıp define olup olmadığını tespit ediyor. Üstelik kullanıcı yaptığı tespitleri de açık açık takipçileriyle sayfasında paylaşıyor. Tilköy'ü, Hacı Bektaş, Nevşehir Eski Hamam, Poyraz Dağı, Bozca, İlicek gibi onlarca yerin sözde toprak altı taraması yapılıyor. Hatta iddiaya göre yaptığı taramaların çoğunluğunda da define görüldüğü iddia ediliyor. Bu iddialar ne kadar doğru bilinmez fakat bu sayfada çok sayıda Nevşehirli takipçi var. Kayseri gündemiyle bültene devam ediyoruz. Bir tartışmalı eş vakası daha. Türevlerine birçok kez rastladık. Ne çözüm bulabildik, ne bu duruma müdahale etmeyi başarabildik. Ne acı. Evden gitmek isteyen eşini sokak ortasında bıçakladı. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde bir kişi tartıştıktan sonra evden ayrılmak isteyen eşini sokak ortasında bıçakladı. Hastaneye kaldırılan talihsiz kadının bavulları sokakta kaldı. İddiaya göre ilçeye bağlı Yenişehir Mahallesi Fermanlı Sokak'ta evde Y Ü ile eşi G Ü arasında tartışma çıktı. Bavullarını alarak evden ayrılan Y Ü'yü takip eden G Ü, Sabo Sokak'ta eşiyle yeniden tartışmaya başladı. G Ü, eşi Y Ü'yü bıçaklayarak kayıplara karıştı. Çevredekilerin durumunu bildirmesi üzerine olay yerine polis sağlık ekipleri sevk edildi. Vücuduna aldığı bıçak darbeleriyle yaralanan Y Ü, sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından ambulansla Kayseri Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri olay yerinden kaçan G Ü'yü Huzur Sokak'ta kısa sürede suç aletiyle birlikte yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kayseri'de iki otomobil ve bir kamyonetin karıştığı kazada üç kişi yaralandı. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde iki otomobil ve bir kamyonetin karıştığı kazada kamyonet devrilirken üç kişi de yaralandı. Edinilen bilgiye göre Mustafa Kemal Paşa Caddesi üzerinde otuz üç E B Y sıfır yedi plakalı kamyonet, otuz dört B J S elli dokuz plakalı otomobil ile otuz sekiz A D K dokuz yüz dokuz plakalı otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle kamyonet devrilirken çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Polis yol üzerinde güvenlik önlemi alırken itfaiye ekipleri ise araçta sıkışan yaralıları çıkarmak için Çalışma başlattı. Kazada yaralanan üç kişi ilk tedavilerinin ardından ambulansla Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi ile Kayseri Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yapılan incelemelerin ardından kazaya karışan araçlar çekici yardımıyla bulundukları yerden kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Aksaray'da akıl almaz yolculuk yürekleri ağza getirdi. Seyir halindeki bir sürücünün telefon kamerasına böyle yansıdı.
Aksaray'da bir kamyonetin kasasında yolculuk yapan altı kişinin tehlikeli yolculuğu vatandaşın kamerasına yansıdı. Aksaray'da kamyonetin kasasında yolculuk yapan altı kişi görenlerin yüreklerini ağıza getirdi. Görüntüler Alparslan Türkeş Bulvarı'nda kameralara yansıdı. altmış sekiz A A U yüz doksan dört plakalı kamyonet sürücüsü kabinleri dolu olan kamyonette altı kişiyi de kamyonetin kasasına bindirdi. Kamyonet kasasında altı kişiyle birlikte trafiğe çıkan sürücü Fatih Mahallesi'nden Alparslan Türkeş Bulvarı'na çıktı. Buradan Yavuz Sultan Selim Mahallesi istikametine seyreden kamyonetin kasasındaki altı kişi sürücüyle birlikte hem kendi canlarını hem de trafikte seyreden sürücüleri tehlikeye attı. Canını hiçe sayan altı kişi kilometrelerce kamyonet kasasında seyrederken tehlikeli yolculuk bir başka otomobilde yolcu konumundaki vatandaşın telefon kamerasınca kaydedildi. Bir engebede düşmeleri an meselesi olan altı kişi zaman zaman virajlarda kasaya tutunmakta bile güçlük çekti. Vatandaşların ihbarı üzerine harekete geçen Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil Şubesi ekipleri kent güvenliği kameralarından tespit ettiği kamyonet sürücüsüne trafiği tehlikeye düşürmekten bin dört yüz T L para cezası uyguladı.
Nevşehir ve ilçelerinde on vatandaşımız vefat etti.
Bugün Nevşehir'de on kişi hayatını kaybetti. Nevşehir Sümer Mahallesi halkından Ahmet Kakilli seksen beş yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazını mütakiben Aşağı Beklik Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir Özlüce Köyü sakinlerinden Kemal Sırakaya tedavi gördüğü devlet hastanesinde yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi yarın Özlüce Köyü'nde kılınan namazın ardından toprağa verilecek. Nevşehir Beklik Mahallesi halkından Hüsnü Gül Beyazıt altmış iki yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazını mütakiben Hamdi Tüfekçi Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir Yeni Mahalle halkından Bahtiyar Cerit seksen yaşında hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben Ali Bey Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir halkından Mehmet Ali Satılmış seksen dört yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazı sonrası Aksaray Cami Ören köyünde toprağa verildi. Nevşehir halkından İbrahim Aygün yetmiş yedi yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi Aksaray Camiören'de toprağa verildi. Nevşehir Merkez Kıratlıoğlu Mahallesi halkından Nevşehir Devlet Hastanesi'nden emekli Murat Öz'ün eşi Zeynep Öz geçirmiş olduğu rahatsızlıktan dolayı hayatını kaybetti. Merhume Zeynep Öz'ün cenazesi öğlen namazına mütakiben Fişekçi Camii'nde kılınan namazın ardından Gülşehir Hamzalı Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ortahisar kasabasında yaşam süren eski belediye başkanlarından Doktor Erkal Yanlı'nın kayınvalidesi Necla Ünsalan hayatını kaybetti. seksen yaşındaki merhumenin cenazesi salı günü toprağa verilecek. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Özkonak beldesi Orta Mahalle'de ikamet eden Hasanoğlu Yaşar Arslan hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Cumhuriyet Mahallesi'nde ikamet eden Hüseyin Özbek kızı Ahmet Öner eşi Solmaz Öner hayatını kaybetti. seksen bir yaşındaki merhume Solmaz Öner'in cenazesi bugün saat ikide ilçe taziye evinde toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Sevgili Anadolu izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.